Arkadaşlar merhaba. Şimdi genel tekrar dörtten soru çözümüne başlıyoruz arkadaşlar. İlk soruda yandaki deney kabına Elodea bitkisi konuluyor. E şekildeki düzenekte hazırlanıyor ve bu düzenekte olaylarından hangileri hem gece hem de gündüz ne yapıyor? Gerçekleşiyor. Hem gece hem de gündüz gerçekleşmesi ne demek arkadaşlar? Solunum demek değil mi? Çünkü bitkiler ne yapıyor? Hem gece hem de gündüz solunum yapıyor. Ama fotosentez de yapar arkadaşlar bu Elodea bitkisi yeşil olduğu için. Ama fotosentezi ne yapıyor? Sadece gündüz yapıyor. Gündüz de solunum yapıyor. Sadece gündüz fotosentez hızı solunum hızından fazla olduğu için sanki gündüz solunum yapmıyormuş gibi geliyor. Ama gündüz de ne yapıyormuş? Solunum yapıyor. Hemen bakalım e, şıklara. Fotofosforilasyon. Fosforilasyon arkadaşlar A T P üretilmesi. Foto ne demek? Işık. Yani fotosentez yoluyla A T P üretilmesi dediğimiz fotosentez anlamına geliyor. Bunu ne zaman yapıyor? Sadece gündüz yapıyor. Asetil koenzim A. Bunu gördüğümüz zaman da bu solunumun arkadaşlar Krebs evresidir. Yani solunum olduğunu hemen anlayalım. E, solunumda ne dedik? Hem gece hem de gündüz. E, protein sentezi dediğimiz zaman ya da kendine özgü organik molekül sentezi öderse bunu bütün canlılar yapıyordu. E, bütün canlılar bunu da hem gece hem de gündüz ne yapar? Yapar. Bu da ortak. İkinci soru. Bir komünitede bulunan, yani belirli bir alanda yaşayan birden fazla popülasyon topluluğunda bulunan X, Y ve Z canlıların özellikleri aşağıdaki gibidir. Buna göre bu canlıların besin piramidinde tabandan yukarıya doğru sıralanışı hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet. X'in hücrelerinde zehirli madde birikimi en çoktur. Yani biyolojik zehirlilik birikim hangisinde fazlaydı arkadaşlar besin piramidinde? Aşağıdan yukarı olduğu için en tepede neydi? Fazlaydı. Y canlısının birey sayısı X canlısının sayısı azalırsa artar dediğinde X Y ile ne yapıyor? Beslendiğini buradan ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Yani Y X'ten bir aşağı basamakta. Z canlısının bulunduğu basamakta organik madde miktarı en fazlaysa arkadaşlar bu nedir? En alttadır. Yani üreticidir. Yani Z'yi de en alta ne yaparız? Koyarız. Sıralanışımızda hangisi olmuş oluyor? Z, Y, X. Diğer soru. Mitokondri ve kloroplasta E T S yardımıyla gerçekleştirilen A T P sentezi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Ne dedik arkadaşlar? E T S ile ne üretiliyor? A T P, fosforilasyon üretiliyor. Kloroplastta ne vardı? Tilakoid zarın üzerinde bulunuyordu. Mitokondride de kristanın üzerinde ne yapıyordu? Bulunuyordu arkadaşlar. İkisi de zarlı bir organel demiştik. Mitokondri oksijenli solunumu gerçekleştiriyor ve oksijenli solunumda üretilen A T P'yi bütün metabolik faaliyetlerde kullanılıyor. Gerekirse kloroplastın içerisindeki metabolizma ile de kullanır. Mitokondri prokaryotlarda yoktu. Onun yerine ne vardı arkadaşlar? Mezozom. Kloroplast da ökaryotlarda fotosentezi gerçekleştiriyordu. İçerisinde foto, fotosentezde olmazsa olmaz ne vardı arkadaşlar? Klorofil. Yani ökaryotlarda klorofil kloroplastın içerisindeyken prokaryotlarda nerede bulunuyor? Sitoplazmada bulunuyor. Evet, bu bilgiyi de unutmayalım. Şimdi sorumuza geçelim. İkisi de arkadaşlar substrat düzeyinde fosforilasyon. Substrat düzeyde fosforilasyon dediğimiz arkadaşlar nedir? Evet, normal mitokondrideki glikoliz evresi ya da Krebs evresidir. Yani ikisinde de ortak değil. Fotofosforilasyon dediğimiz yine fotosentezle alakalı. Fotoliz, ışık etkisiyle suyun hidrolizi yani kloroplastlarda. Glikoliz evresi de mitokondride, yani alakası yok. Buraya baktığımız zaman kemiozmotik hipotezi arkadaşlar. Hem mitokondride hem de kloroplastta zar var. Bu zarlar arası potansiyel farktan dolayı A T P sentaz enzimi uyarılarak A T P'nin sentezlenmesi olayına kemiozmotik hipotez diyoruz. Bu cümleyi duyduğumuz zaman hemen aklımıza A T P sentezlenmesi, hemen zarlı organeller hem de E T S gelsin. Evet, diğer soru. Moleküllerinden hangileri doğrudan enerji verici olarak solunum reaksiyonuna katılır? Direkt. Hemen bakıyoruz enerji verici. Glikoz arkadaşlar direkt katılıyor. Küçük molekül monomer. Glikojen ise arkadaşlar büyük olduğu için önce ne yapması lazım? Yıkıma uğraması lazım. Polimer çünkü. Yağ asidi de monomer arkadaşlar. Direkt ne yapıyor? Enerji verici olarak kullanılıyor. Enerji verenler arkadaşlar karbonhidratlar, proteinler, yağlar. Karbonhidratlar glikozlara kadar parçalanıyor. Yağlar yağ asidi ve gliserole kadar, proteinler de amino aside kadar parçalanıyor. Ondan sonra direkt ne yapıyor? Kullanılıyor. Monomer olmadan doğrudan ne yapamıyormuş? Katılamıyor arkadaşlar.
Evet, yukarıdakilerden hangileri bir hücrenin ozmotik basıncının azalmasını sağlar arkadaşlar? Ozmotik basınç nedir? Çözünen madde miktarının yaptığı basınçtır. Ve arkadaşlar su azalırsa ozmotik basınç artar diyebiliriz. Burada ne diyor arkadaşlar? Azalması. Yani tam tersi. Su miktarı azalacak hücrede ve ozmotik basınç ne olacak? Artmış. Pardon, şunu silelim. Su miktarı azalırsa ozmotik basınç ne olmuş olacak arkadaşlar? Artmış olacak. Bizden ne istiyor? Ozmotik basıncın azalması. Yani içeriye su almış olacak. E, su alırsa ozmotik basınç da ne oluyor? Zamanla azalmış oluyor. Bakalım şıklara. Hücrenin izotonik ortama konulması. İzotonik eş ortam arkadaşlar. Burada ozmotik basınç ne yapmaz? Değişmez. Evet. Hücrenin hipotonik yani az yoğun ortama koyuyoruz. Hipotonik az yoğun ne demek arkadaşlar? Hücrede koyduğu ortamda su miktarı nedir? Fazla. E, o suyu ne yapacak? İçeriye doğru alacak. Aldıkça da ozmotik basınç ne olmuş olacak? Azalmış olacak. Şekil olarak da gösterdiğimiz zaman bu arkadaşlar ne olsun? Hipotonik çözelti ortam yani. Hücremizde koyduk. Koyduktan sonra belirli bir süre sonra bu ortamda su fazla olduğu için içeriye doğru suyu ne yapacak? Alacak sürekli. Ve hücre zamanla büyümüş olacak. E, büyüdükçe de ozmotik basınç ne olmuş olacak? Azalacak. Bunun tam tersi arkadaşlar, hipotoniğin tam tersi nedir? Hipertonik ortamdır. Yani hücrenin kendisinden daha yüksek madde yoğunluğuna sahip ortam. Ne dedik? Hipertonik ortama koyarsak tam tersi suyu ne olacak? Azaltacak. E, su azaldıkça da ozmotik basınç artmış oluyor. Yani bu da tam tersi bizden ozmotik basıncı azaltan etkeni soruyor. Bir yaşama birliği oluşturan X, Y, Z ve T popülasyonları ile ilgili yapılan açıklamalarına göre bir popülasyonun üreticiden son tüketiciye doğru sıralaması hangisidir? Evet. Bu tip soruda da direkt şıkları okuyoruz. X, hemen. X popülasyonu ortamın oksijenini arttırıcı etki yapar. Yani üreticidir, fotosentez yapıyor. En aşağıda der miyiz? Deriz arkadaşlar. Y canlısı Z canlısı ile beslenmektedir. E o zaman Y yazdık. Z'yi de onun aşağısına yazmamız gerekiyor.
T popülasyonu X, Y, Z popülasyonlarının besin olarak kullanmaktadır. Yani hepsini yiyen kim arkadaşlar? T. Yani en üst basamakta yer alır deriz. Yani hepsi ya da hepsini yerse de e, hepsini de şu şekilde de alabiliriz. Sıralanması hangisi oluyor? Üreticiden son tüketiciye doğru X, Z, Y, T diyebiliriz. Popülasyonlar için yapılan açıklamalarından hangileri doğrudur? Popülasyon ne dedik arkadaşlar? Sınırları belli bir alanda yaşayan tek tür topluluğu. Yani sadece tek bir tür olacak içerisinde. Popülasyonlar arasında rekabet olur mu? Olur. Aynı türler arkadaşlar aynı besinle beslenebilirler. E, üremeleri aynı olduğu için rekabet oluşur aralarında. Popülasyonlar arasında av-avcı ilişkisi de olabilir. Bir popülasyonda üretici, tüketici ve ayrıştırıcılardan oluşmaz. Çünkü sadece tek bir tür oluyor arkadaşlar. Üçü birlikte ne yapmaz? Olmaz. Ölüm ve dışa göç popülasyonu küçültücü etki yapar. Yani birey sayısı azaltılıyorsa popülasyon küçülür. Ölüm ve dışa göç de popülasyondaki birey sayısını azalttı, azaltır. O zaman küçülmüş olur. Evet. Yukarıdaki bazı maddelerin zamana bağlı değişim grafiği verilmiş. Bu grafikteki değişimlerinden hangileri kalp atışını hızlandırır? Hızlandırıyorsa her şey hızlı arkadaşlar. Kandaki oksijen miktarı artarsa ne dedik? Kalp atışı etkilenmiyor. Aksine oksijen azalırsa soluk alıp verme hızlanır, kalp atışı hızlanır. Ya da karbondioksit miktarı artarsa daha çok etkilenir. Yani bu yanlış. İkincisinde ne dedik arkadaşlar? Kandaki karbondioksit miktarı artar. E, karbondioksit miktarı artarsa asitlik artar. Asitlik artarsa pH ne olur arkadaşlar? Azalır. O zaman da soluk alıp verme, kalp atışı hızlanmış olur. Tiroksin hormonu arkadaşlar bütün vücuda etki eder ve metabolizmayı ne yapar? Hızlandırır. Asetilkolin dediğimizde tam tersi arkadaşlar adrenalin, e, nöradrenalin hızlandırırken asetilkolin ise onlarla tam antagonist çalışır. Yani ne yapmış olur? Kalp atışını azaltmış olur. Bu da ters bir ifade oluyor. Cevabımız ne olmuş oluyor arkadaşlar? iki ve üç. İnsanda safra öz suyunun üretildiği yer aşağıdakilerden hangisidir? Evet, dikkat dikkat. Safra arkadaşlar safra kesesinde değil, karaciğerde üretilir. Ve safra bir enzim değil ve yağların sindirimini sağlar. Kimyasal değil, fiziksel yani mekanik sindirimi yapan safradır. Evet, on.
Yukarıdaki grafik vücut kılcal damarındaki madde geçişini sağlayan kanın protein ozmotik basıncı ile kan basıncı değişimini göstermektedir. Kanın protein ozmotik basıncı ile kan basıncı aynı şey değil arkadaşlar. Buna göre grafikteki numaralı bölgelerin hangilerinde su ve çözünmüş maddeler doku sıvısına geçer? Evet. Kılcal damar arkadaşlar bu. Kılcal damarın atar damar ucundaki kan basıncı kanın ozmotik basıncından nedir? Fazladır. Ve kanın ozmotik basıncı, protein ozmotik basıncı sabittir arkadaşlar. Kan basıncı ise atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru ne oluyor? Azalmış oluyor. Buna göre kılcal damar zaten neydi arkadaşlar? Doku arasındaki besin alışverişi sağlıyordu. Atar damar ucundaki kan basıncı normal kılcal damardaki protein ozmotik basıncından fazla olduğu için kılcal damarın içerisinde bulunan besin ve çözünmüş oksijen maddeler, su maddeleri nereye geçer arkadaşlar? Doku sıvısına geçer. Toplar damar ucunda ise tam tersi doku sıvısının içerisinde bulunan atık maddeler ve karbondioksit de nereye geçer? Doku sıvısından kılcal damardaki toplar damar ucuna ne yapıyor? Geçer. Ve böylelikle kılcal damar doku ile doku sıvısı ile arasında ne yapmış oluyor? Besin alışverişi yapmış oluyor. Bizden ne diyor? Su ve çözülmüş maddeler hangisinde geçiyor? bir ve ikide. Tam tersi atık madde ve karbondioksit derse üç ve dört diyeceğiz. Lenf sıvısı ile ilgili bilgilerinden hangileri doğru değildir? Lenf sistemi arkadaşlar görevi yağın hidrolizi sonucu oluşan ürünlerin taşınmasını sağlar. Zaten yağ ve yağda çözülmüş maddeler kan dolaşımına katılırken neyle taşınıyordu? Lenf sistemiyle taşınmış oluyor. Bu lenf sisteminin nedir? Görevidir. Bileşimi doku sıvısından farklıdır dersi arkadaşlar. Lenf sıvısında da normal şeffaftır. Ee, içerisinde nedir? Akyuvarlar yoktur. Doku sıvısıyla benzer özelliktedir. Akyuvar sayısı alyuvar sayısından fazla olduğu için renksiz değildir arkadaşlar. İçerisinde alyuvar olmadığı için renksizdir. Yani yanlış bir ifade ve önemli bir ifade. Doku sıvısının fazlasını kan dolaşımına ulaştırır. Bu da aynı şekil içerisindeki fazla olanı kan dolaşımına katılacak ki ödemi ne yapsın? Engellesin. Bu da lenf sisteminin önemli görevlerinden biridir. Olmayanı istiyor bizden.
Aşağıdakilerden hangisi insanda akciğer kılcallarında gerçekleşir? Akciğer arkadaşlar ne yapıyor? Oksijen ve karbondioksit giriş çıkışını sağlamış oluyor. Akciğer kılcalları dediğimiz zaman oksijen giriyor arkadaşlar. Karbondioksiti de ne yapıyor? Dışarı vermiş oluyor. Karbondioksitin hemoglobine bağlanması dersi. Karbondioksit nerede üretiliyor arkadaşlar? Dokuda. O zaman hemoglobine bağlanması nerede gerçekleşir? Doku kılcallarında. E, karbondioksit üretildi. Üretildikten sonra neyi oluşturuyordu arkadaşlar? Karbonik anhidrazı. Şu şekilde karbondioksit üretildi. Evet. Ne ile birleşiyor? Suyla birleşiyor ve neyi oluşturuyor? H iki C O üç yani karbonik asidi oluşturuyor. Karbonik asit de iyonlara ayrışıyor. Hidrojen ve bikarbonata ayrılmış oluyor arkadaşlar. Evet. E, bu ayrılmaların hepsi nerede oluyor arkadaşlar? Doku kılcallarında oluyor. Yani bikarbonat iyonlarının oluşması doku kılcallarında, hidrojen iyonlarının oluşması doku kılcallarında, oksijenin hemoglobinden ayrılması. E oksijen hemoglobine bağlanmış. E ayrılıyorsa ne demek? Oksijeni dokuya götür, onu kullan demek. Yani bu olay da nerede gerçekleşiyor? Doku kılcallarında. Tam tersi ise oksijen hemoglobine bağlanıyorsa oksijeni ben dışarıdan alıyorum. Akciğere giriyor ve içeride hemoglobinle bağlanıyorsa bu nerede oluyor? Akciğer kılcallarında. Oksijeni karşıla-, karşılayan akciğer kılcalları, karbondioksiti karşılayan ise doku kılcalları. Hiçbir şey bilmeseniz bile buradan yola çıkaraktan o soruyu ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve böylelikle genel tekrar dört testimizi bitirmiş oluyoruz.